Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden H S Pocket'la karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu siteyle alakalı, uygulamayla alakalı sizlere birçok video çektim. Ve sistemden güzel bir şekilde hala çok güzel ödemeler almaya devam ediyoruz. Şimdi sistemde yirmi beş dolarlık bir birikimimiz oldu yine. Her gün oluyor zaten. Herhangi bir problem yok. Her gün otuz kırk dolar civarı bir para kazanıyoruz referans kazançları ve kendi paramla. Onları zaten çekiyoruz ama bugün ödeme kanıtlı bir video yapmak istiyorum. Güncelleme gelmek için. Hani güzel bir video, yeni bir video yapmak istedim. Sizin de haberiniz olsun, ödeme yapıyor diye sistem göstermek istedim. Hem de sistemi tekrardan tanıtacağım. Şimdi burada öncelikle siteye üye olmak için açıklama kısmına vereceğim veya yorumlarda sabitleyeceğim linkten bu siteye giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası girip next step diyorsunuz. Ardından telefon numaranıza doğrulama kodu geliyor, onu girip ardından next step dediğinizde direkt sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ayrıca buradan Android veya iOS girişini kullanabilirsiniz veya Google Play Store'dan H S Pocket, Hash Pocket uygulamasını Google Play'den edinebilirsiniz. Bakın burada dört nokta altı puanı var. iki yüz yetmiş sekiz kişi tarafından oylanmış ve burada dört nokta altı puan olduğu söyleniyor, gösteriliyor. Yiping ile yapılmış, finans kısmından direkt geçiş yapılıyor. Bu şekilde uygulaması mevcut Hashpocket'ın. Yani Google Play üzerinde de şu anda sürdürülebilir bir uygulaması mevcut. O yüzden bu da gayet güzel ve uzun vadede bizi potansiyelleyen bir şey. O yüzden burayı şimdi kapatacağım. Ve şimdi sisteme giriş yaptığımızda bizleri pazar kısmına atıyor. İlk başta sisteme ilk giriş yaptığımızda dediğim gibi burayı açıyor. Burada işte bizlere resimlerle bazı şeyler anlatıyorlar. iki ayın en yüksek karı yüzde yetmiş iki, yani yüzde yetmiş ikiye kadar kar kazanabiliyoruz dostlar yatırım yaparak. O da zaten şurada U S D T'ye bastığımızda gözüküyor. altmış günlük pakette yüzde yetmiş ikilik bir kar yapıyoruz dostlar. En düşük kar U S D'de mevcut. Yani banka hesabınızdan yapacağınız yatırımlarda en düşük karı yapıyorsunuz. Burada B T C olsun, işte Ethereum olsun falan. Bunlar zaten normal klasik. U S D'den sonra B T C, Ethereum, Dogecoin, Litecoin zaten hepsi aynı. U S D en düşük olanı yüzde altmış veriyor. Bitcoin yüzde altmış altı. Fakat U S D T'ye geldiğimizde bu şekilde güzel kazançlar karşımıza çıkıyor. O yüzden ben tüm işlemlerini U S D T üzerinden yürütüyorum ve U S D T üzerinden ödeme alıyorum. Herhangi bir problem yok. Siz isterseniz Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, Litecoin'de yatırabilirsiniz ama ben şu anda U S D T üzerinden dediğim gibi yatırımlarımı sürdürüyorum. Herhangi bir problemim yok dostlar. Onun dışında işte burada diyor ki istikrarlı gelir elde etmek kolay vesaire diyor. Referans kazancıyla güzel kazançlar elde edebilirsiniz diyor. Arkadaşlarınıza servet taktiğini gerçekleştirin diyor. Haftada iki yüz otuz bin ila bir nokta dört milyon dolar gelir elde edebilirsiniz diyor. yedinci seviye referans yaparak. Takım kısmına girdiğimizde burada toplam gelirimizi, bugünkü kazancımızı, işte hangi altın mıyız, işte gümüş müyüz vesaire bunları görebiliyoruz. İşlem gelirimiz kaç, takım gelirimiz kaç, davet ettiğimiz kişi, bugün eklenen kişi sayısı vesaire hepsini burada görebiliyoruz. Arkadaşları davet et kısmına basarsak da burada tekil olarak davet kodumuz ve kayıt bağlantımız karşımıza çıkıyor dostlar. İşlem kısmına geldiğimizde ise burada daha önceden sistemde satın aldığımız paketleri görebiliyoruz. Ve paketlerin bizlere ne kadarlık bir getiri yaptığını ve ne kadar süresi kaldığını, hangi gün biteceği ve ne kadarlık bir gün ve ne kadar bir kar sağlıyor onları görebiliyoruz.
Ben burada üç gün dört saat otuz yedi dakika sonra yüz dolarımı direkt çekebileceğim. Çektikten sonra direkt zaten tekrardan yüz dolar yatıracağım. Çünkü referans kazancım yüksek olduğu için ve ben referans kazançlarımı çekmek istediğim için şu anda buradaki yatırımımı çekmeyeceğim. Referans kazançları için burada yatırımım duracak dostlar. Herhangi bir şey yapmayacağım. Bu şekilde dediğim gibi on beş gün içerisinde bizlere yüzde otuz altılık bir kar yapmış oluyor. Böyle güzel bir yanı da var. Cüzdan kısmına girdiğimizde burada toplam varlığımızı görebiliyoruz. Kullanılabilir bakiyemiz, vekalet işlemleri, işte kendi telefon numaramız, I D'miz vesaire burada gözüküyor. Burada Tether üzerinden toplam varlığımızı da görebiliyoruz. Tüm coinler üzerinden aslına bakarsanız tüm coinler üzerinden toplam varlığınızı bu kısımda görebiliyorsunuz. Benim yüz dolarlık yatırımımla birlikte yirmi beş dolarlık bir kullanılabilir bakiyem var. Hepsini burada gösteriyor. İstersek buradaki göz butonuna basarak da tüm varlıklarımızı gizleyebiliyoruz. Aynı diğer borsalarda olduğu gibi. Burada fatura kısmı var. Fatura kısmında sistemde almış olduğunuz tüm komisyonlar, çekmiş olduğunuz bakiyeler, yatırmış olduğunuz bakiyeler hepsini buradan anlık olarak görebiliyor ve takip edebiliyorsunuz. Ayarlar kısmına basarsanız buradan şifrenizi değiştirebiliyorsunuz, işte dili değiştirebiliyorsunuz vesaire vesaire. Bir sürü şey var. Buradan sistemin yardım hattıyla da iletişim sağlayabiliyorsunuz. Şifrenizi değiştirebiliyorsunuz dediğim gibi. Yükleme kısmına basarsak buradan sisteme yatırımlar gerçekleştirebiliyoruz. İşte U S D T para birimi diyor mesela. Buraya tıkladığımızda buradan yatırım yapacağımız coin'i seçebiliyoruz. U S D zaten yok çünkü U S D dediğim gibi banka oluyor. Fiyat para birimi yüklemeden buradan yatıracağımız şeyi zaten seçip direkt yatırımını yapabiliyoruz. Buradan da daha önceden yatırdığımız fiyat para birimini görebiliyoruz ve dijital paradan üzerinden de yatırdığımız miktarları yine görebiliyoruz. Şimdi onun dışında para çekme kısmına gireceğim. Para çekimi yapacağım. Ardından da zaten videoyu da bitireceğim. Çok uzun bir video yapmak istemiyorum. Çünkü zaten güncelleme videosu, yani ödeme kanıtı videosu olacağı için hani detaylı bir inceleme yapmayacağım. Eğer detaylı inceleme isterseniz açıklama kısmında ve kartlarda bulunan linkten detaylı bir şekilde incelediğim videoya gidebilirsiniz. Para çekme kısmından şimdi ben buraya geleceğim. yirmi beş nokta altmış iki yazacağım. Adres kısmına da buradaki Tron adresimi giriyorum ve onay dediğimde direkt bana burada işlem ücreti şifresi istiyor. İşte işlem ücretini de burada vermiş. sıfır nokta yetmiş altı sent benden bir komisyon alıyor. Alsın, herhangi bir problem yok. Canı sağ olsun. Şimdi ben hemen buraya kendi işlem kodumu gireyim. Hemen geliyorum. Evet dostlar, şu anda işlem kodumu girdikten hemen sonra çekilme başarılı dedi. Dönüş kısmına bastım ve şu anda profilime geri döndüm. Artık burada çekimim gerçekleşmiş oldu dostlar. Herhangi bir problem yok. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Sistemden ödemeyi aldığımda tekrardan karşınızda olacağım. Bu arada ödeme yaklaşık iki üç dakikada geliyor. Otomatik yapıyorlar. Bilginiz olsun. Hemen geliyorum. Dostlar yeniden karşınızdayım. iki dakika önce hesabımıza para yansımış. on dört elli beş yirmi dört nokta seksen sekiz olarak ne çektiysek o gelmiş. Hemen bakalım ne kadar sürede geldiğini. Şöyle bakın iki elli iki, yani iki elli ikide vermişiz ödeme talebini ve bizlere şu şekilde dediğimiz gibi bakın hemen gelsin on dört elli beşte. Yani üç dakikada dediğim gibi iki üç dakikada yapıyor demiştim ve aynen dediğim gibi de olmuş. Sistem bizlere tamı tamına üç dakikada ödemesini yapmış. Hatta diyelim dört dakika olsun çünkü elli bir saniyede geçmiş. Sıkıntı yok, dört dakika olsun, yeter ki ödemeyi yapsın. Dediğimiz gibi başka U S D T siteleri gibi on beş yirmi dakikada ödeme yapmıyorlar veya bir saat, iki saat, üç saat, dört saat bekletmiyorlar.
En fazla beş dakika bekliyorsunuz ödemeler için. Bazen gecikebiliyor. on dakikaya kadar sürebiliyor. Daha fazlası çıkmıyor. En fazla on dakikaya kadar ödemenizi hesabınıza almış oluyorsunuz herhangi bir problem olmadan. İşlem ücretleri de zaten kendi çektiğiniz paraya göre değişiyor. Onların belli bir rakamı vardı dostlar. O rakama göre bizlerden fee ücretini kesiyorlar. Bilginiz olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sistem bu şekilde. Uygulama bu şekilde. Eğer siz de kayıt olmak isterseniz açıklama kısmına vereceğim linkten veya yorumlarda sabitleyeceğim linkten sisteme üye olabilir ve kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Bu tür sitelerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun ve sizlere söylediğim şeyleri kale alarak eğer yatırımınızı yapacaksanız yapın. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Peace out.